Merhaba arkadaşlar, bugün yeni bir video ile karşınızdayız.
Merhaba arkadaşlar. Bu evde eskiden bir aile yaşıyormuş. Zamanında bu evi terk etmişler. Gizemli bir hikayesi varmış. Biz de bilmiyoruz. Ama şimdi size göstereceğiz. İlk önce sen gir. Nasıl bir ev olduğunu bilmiyoruz kanka.
Kanka şu kanka kapıyı açamaz mıyız?
Buradan girmemiz lazım. Hayır, zincir var. Zincirlemişler. Camdan girmemiz lazım.
O zaman ben giriyorum ilk önce. Bir şey olursa bak. Kanka ilk önce bir içeri çeksene. Dur ben gireyim.
Açılmıyor mu?
Ha? Açılıyor, gel.
Ses duydun mu?
Kanka. Çok değişik ha. Soner sen nasıl geleceksin kanka? Ben tutayım ver.
Sen bize ver.
Bir top neyin nesi? Aynen yavaş gel. Örümcek ağlar ne biçim?
Kanka bu evi niye terk ettiler acaba?
Bilmiyorum. Ev o kadar büyük değil. Bunun üst katı da var. Üst katına nereden çıkılıyor?
Bilmiyorum.
Dur bekle. Kanka köylüler burayı...
Baksana prizler falan ne zamandan kalmak?
Köylüler buraya şey...
Baksana ne biçim etraf ya.
Burası herhalde tuvalet kanka. Baksana.
Büyük ihtimal bunun girişi şu arka tarafta.
Hayır, bunun Mert üst katına nereden çıkacağız?
Burada şu odadan çıkıyor büyük ihtimal.
Kanka şu örümcek ağasına baksana. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Oo. Burası kesin salon.
Burayı nereden çık? Baksana burası çökmüş.
Baksana çökecek ha. Buraya biraz... Bir gelsene buraya. Kalkıyor mu? O ne lan?
Ananı sikeyim. Dur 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 dur. Koşma koşma koşma. Oğlum niye koşuyorsunuz?
Kanka.
Kaçmayın oğlum ya.
Kanka.
Tamam.
Yukarıdan bir şey gel.
Tamam sus. Gelin bu tarafta giriş var mı acaba?
Mert saçmalama bak.
Burada eski ayakkabılar var. Sonra göstersene kanka şurayı. Bak şuraya bak.
Sana Mert.
Ne var sağ tarafta içeride? Nereye gidiyor orası?
Tuvalet var.
Sana dikkatli ol Soner. Dikkatli ol.
Yerlere dikkat edin, oynamayın.
Kanka oynamayın bak. Burası yukarı. Buranın üst katına giriş nerede?
Soner.
Üst kata zaten gidemeyiz, çökmüş.
Kayıttasın değil mi?
Evet.
Az önceki sesi duydunuz mu?
Ben duydum da.
Kanka o yüzden kaçalım dedim sana. Ne biçim ses geldi? Tamam devam edelim.
Mert, bu evle ilgili, aileyle ilgili bir şeyler biliyorsan anlatsana.
Ben sadece eskiden bir gizemli hikaye... Eskiden burada gömüm varmış herhalde, öyle bir şey diyorlarmış. Yani evin altında böyle yatım diyorlar. Yatır diyorlar, yatır.
Yatır.
Yatır varmış herhalde, o yüzden evi terk etmişler. Yani bildiğimiz kadarıyla öyle ama ev şu an bayağı bir batık durumda.
Kanka zaten hani böyle ormanda bataklık olur ya. Hani böyle yürüyemezsin. Evin altı da yani o şekil. Çok kötü bir şey.
Aynen öyle.
Anlamadım. Samanlar nereden gelmiş bu kadar? Şu örümcek ağasına baksana. Kanka bu ne ya?